Hatay ilimizin Arsuz ilçesi Kale mevkiinde Papatya Elektrik Üretim AŞ tarafından yapılması planlanan 2 adet 660 MW ve 670 MW kurulu güce sahip olmak üzere Güney Akdeniz Entegre Termik Santrali projesine ilişkin olarak Hatay İli Valiliğine, Çevre ve İl Şehircilik Müdürlüğü'ne gönderilmiş olan ÇED sürecine ilişkin Hatay, Türkiye'nin turizm ve kültür değerlerine sahip miras kaynağıdır. Yaylası, denizi, sahil şeridi ve kutsal mekanları ile dünyanın sayılı turizm cennetlerinden biri olarak gösterilmektedir. Arsuz, Türkiye'nin en büyük ilçelerinden biri olmakla birlikte 68 kilometre şeridi uzunluğu ile bakirliği ve güzelliği ile bir doğa harikasıdır. İskenderun Körfezi'de hali hazırda farklı kirleticiler mevcut iken bir termik santral projesinin de Arsuz ilçesinde yapılacak olması kabul edilemez. Bölgemizde zaten 2 adet kömürlü termik santral, bunlar 2410 megawatt kurulu güce sahip, bir doğal gaz çevrim santrali 900 megawatt güce sahip ve fuel oil gazı kullanan 220 megawatt kurulu güce sahip 4 adet santral bulunmaktadır. 16 adet termik santral de proje aşamasında değerlendirilmektedir. Daha önce termik santral projeleri aleyhine açmış olduğumuz davalarda Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu herhangi bir yerde kurulan veya kurulacak olan termik santrallerin çevreye etkilerinin bölgesel bazda değerlendirilmesini oy çokluğu ile kabul etmişti. Yani ÇED kararları verilirken aynı şehir veya coğrafi bölgede kurulan ya da kurulacak olan termik santrallerin yer ve konumu ile yakıt türleri daha önce verilen ÇED kararları ve dikkate alınarak bir bütün olarak değerlendirilmesi suretiyle bölgesel bazda çevreye olan etkilerinin neler olacağı konusunda bir değerlendirme yapılmasını istemiştir. Zaten bölgemiz büyük bir sanayi kuruluşlarının yoğunluğu nedeniyle ağır metal kirlenmesi tehdidi altındadır. Termik santraller soğutma suyuna ihtiyaç duyduklarından deniz kenarlarına, kıyı kesimlere kurulmak istenmektedir. Ancak bu termik deşarj suyun ısınmasına, suda yaşayan canlıları olumsuz yönde etkilemektedir. Miktarlarında azalmalara sebep olmaktadır. Arsuz'da beklenen tehlike işte budur. Çünkü Arsuz'da balık yemek bir ayrıcalık iken balıkçılığın gelecekte yok olmasına imkan verecek yatırımlara izin vermemeliyiz. Yine Arsuz'da yaşayan halkın büyük bir çoğunluğu tarım, hayvancılık, seracılık, meyve ve sebze yetiştiriciliği gibi geçim kaynaklarının var olduğundan yola çıkarak yeni yapılacak bir termik santral bölge halkının ekonomik değerlerini elinden alacağı kaygısını yaşamaktayız. Biz Arsuz'u turizmin marka şehri yapmak isterken termik santrallere, yani kirli teknolojilere kurban etmeyeceğiz.